Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi çalışıyoruz. Serinin altmış beşinci videosundayız. Her videoda on kelime ve on cümle çalışıyoruz. Toplamda bu serimiz yüz videodan oluşuyor. bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Hem Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi, hem kelimelerin telaffuzlarını çalışıyoruz, hem de kelimeleri cümle içinde kullanıyoruz ve cümle tercümesi yapıyoruz. Haydi başlayalım. Öncelikle les dix mots on kelimeye bakalım. Calculer bir fiil, hesaplamak demek. Le mois, ay. Pek tabii şununla karıştırmayın. La lune, bu da ay demek. Bu gün, ay, yıl derkenki ay, yani bir zaman belirteci. Hadi bir şey daha ekleyelim şuraya. Fransızca'da kullanılan bir ekspresyon ifade var. Demander la lune. Bu imkansız bir şeyi istemek demek. İmkansız bir şeyi istemek, olmayacak bir şeyi istemek demek. Yeri geldikçe böyle ek bilgiler yazıyorum. Onları da yazıp çalışın mutlaka, çok faydalı olacaktır. Estime, değer biçmek demek. Bu da bir fiil. À côté, yanında demek. Le rêve, düş, rüya, hayal demek. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. Calculer, hesaplamak. Le mois, ay. Estime, değer biçmek. À côté, yanında. Le rêve, düş, rüya, hayal demek. Şimdi on kelimeden kalanlara bakalım. Les dix mots, on kelime. Oublier, bir fiil, unutmak demek. Neuf, neuve, yeni demek, bir sıfat. Servir, hizmet etmek, yaramak demek. Avant, den önce, önce karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Fondamental, esas, temel demek. Hemen bunları da tekrar bir okuyalım. Oublier, unutmak. Neuf, neuve, yeni. Servir, hizmet etmek, yaramak. Avant, den önce, önce. Fundamental, esas, temel demek. Şimdi öğrendiğimiz on kelimeyi ki içlerinde sıfatlar, zarflar, fiiller olabilir pek tabii. Cümle içinde kullanarak ve cümle tercümesi yaparak iyice pekiştirelim.
Les exemples yani örnekler. Avez-vous calculé le bénéfice net de l'entreprise? Şirketin net karını hesapladınız mı? Bakın fiili burada kullandık. Cümlenin zamanı diili geçmiş zaman. Le mois dernier, je n'ai pas pu travailler autant que je souhaitais. Geçen ay arzu ettiğim kadar, beklediğim, istediğim kadar çalışamadım. Le mois, ay. Nous pouvons estimer la valeur de votre voiture gratuitement. Aracınıza ücretsiz olarak değer biçebiliriz ya da aracınızın değerini ücretsiz olarak belirleyebiliriz. Marc travaille dans la petite libraire qui se trouve à côté de la banque. Mark bankanın yanındaki küçük kitapçı dükkanında çalışıyor. Şimdi à côté de bir şeyin yanında. Bakın burada bir pronom relatif var ki Türkçe'ye en, an karşılığını veriyor. Defalarca söyledim. Özellikle Fransızca Y D S'de mutlaka pronom relatifler kullanılıyor ve karşınıza çıkacaktır. Ki'yi gördüğünüz zaman en, an karşılığını arayın. Cümlenin Türkçesine bakalım. Cümlenin Türkçesinde direkt olarak en, an karşılığı yok ama şunu hemen görüp anlamamız lazım. Bankanın yanındaki kısmını bankanın yanında olan diye hemen aklımızda bulmamız, düşünebilmemiz gerekiyor. Travaillez régulièrement pour réaliser vos rêves. Hayallerinizi gerçekleştirmek için düzenli olarak çalışın, çalışınız. Gördüğünüz gibi fiil emir kipinde çekilmiş. Şuraya yazalım. Emir kipi. Emir kipinin Fransızcası impératif. Hatta impératif présent diyebiliriz. Emir kipinin présent çekimi. Şimdi buradaki örnek cümleleri ve Türkçe karşılıklarını tekrar bir okuyalım. Avez-vous calculé le bénéfice net de l'entreprise? Şirketin net karını hesapladınız mı? Le mois dernier, je n'ai pas pu travailler autant que je souhaitais. Geçen ay arzu ettiğim kadar çalışamadım. Bakın burası passé composé, dili geçmiş zaman. Burası imparfait, geçmişte süren zaman. Nous pouvons estimer ya da istersek şurayı bağlayarak nous pouvons estimer la valeur de votre voiture gratuitement. Aracınıza ücretsiz olarak değer biçebiliriz. Marc travaille dans la petite libraire qui se trouve à côté de la banque. Mark bankanın yanındaki, bankanın yanında olan küçük kitapçı dükkanında çalışıyor. Travaillez régulièrement pour réaliser vos rêves. Hayallerinizi gerçekleştirmek için düzenli olarak çalışın.
Cümlelerimize devam edelim. Est-ce qu'il faut tout oublier pour être heureux? Mutlu olmak için her şeyi unutmak mı gerekir? Oublier. Cette voiture rouge. Bakın bir önceki videoda geçmişti. Renk sıfatları isimden sonra gelir diye söylemiştim. Est neuve mais un peu petite. Bu kırmızı araba yeni ama birazcık küçük. Luc est un brave soldat qui veut servir son pays. Luc ülkesine hizmet etmek isteyen cesur bir asker. Bakın yine qui pronom relatifi var. Türkçe'ye en, an karşılığını verir diye söylemiştim. Tam karşılığı da burada. Avant tout, nous devons apprendre tous les sujets de grammaire. Her şeyden önce tüm gramer, dil bilgisi konularını öğrenmemiz gerekiyor. Avant tout, la pollution de l'environnement est un problème fondamental qui touche tous les pays. Çevre kirliliği tüm ülkeleri etkileyen temel bir sorundur. Burada birazcık duralım. La pollution de l'environnement Fransızca Y D S'de defalarca defalarca kullanılan bir terim. Ayrıca toucher fiiliyle gidiyor. Yani ülkeleri etkileyen, ülkeleri vuran gibi düşünmemiz lazım. Şimdi bunları da tekrar bir okuyalım. Est-ce qu'il faut tout oublier pour être heureux? Mutlu olmak için her şeyi unutmak mı gerekir? Cette voiture rouge est neuve mais un peu petite. Bu kırmızı araba yeni ama birazcık küçük. Luc est un brave soldat qui veut servir son pays. Luc ülkesine hizmet etmek isteyen cesur bir asker. Avant tout, nous devons apprendre tous les sujets de grammaire. Her şeyden önce tüm gramer konularını öğrenmemiz gerekiyor. La pollution de l'environnement est un problème fondamental qui touche tous les pays. Çevre kirliliği tüm ülkeleri etkileyen temel bir sorundur. Hatta burada da ekleme yapalım. Yine burada qui pronom relatifi var. Türkçe karşılığı da bakın burada. Zira en, an karşılığını verir diye söylemiştim. Ve la fin de la video altmış beşinci videomuzun sonuna geldik. Les mille mots les plus utilisés en français. Fransızca'da en çok kullanılan bin kelimeyi çalışıyoruz. yüz videodan oluşan bu serimizde her videoda on kelime ve on cümle, toplamda bin kelime ve bin cümle çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.